Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayıcıklı bere öreceğiz. Bu berenin ölçüsü yeni doğan bebekler için uygundur. Tığ numaramız ise beş buçuk tığ numarası kullanmamız gerekiyor. Makas ve iğneye ihtiyacımız var. Şimdi ise hemen videomuza geçebiliriz. Sihirli halkamı yaparak başlıyorum arkadaşlar. İpinize göre hangi mevsimde giyeceğini ayarlayabilirsiniz. Daha böyle farklı ipler kullanarak yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Şimdi sihirli halkamı yaptım. Sihirli halkamın içerisine sekiz adet yarım trabzan yapacağım. Üçünü birden çekiyorum. İpimi aldım. Üçünü birden çektim. sekiz adet yarım trabzan yaptım. Sihirli halkamı sıkıyorum ve şimdi her ilmeğimi arttırma yarım trabzan yapacağım. İlk önce halkamı kapatıyorum. Kayma dikiş yaparaktan şöyle battım. Kayma dikişi yaptım. Ardından her ilmeğimi iki adet yarım trabzan yaparak arttırıyorum. Birinci ilmeğimde sekiz ilmeğim oldu. Birinci halkamda sekiz ilmeğim, ikinci halkamda ise on altı ilmeğim olacak. Her ilmeği iki adet yarım trabzan yapıyorum. İkinci sıramın sonuna geldim arkadaşlar. on altı ilmeğim oldu. Bir kayma dikiş yaparak üçüncü sırama geçeceğim. Üçüncü sıramda ise bir arttırma, bir arttırma yapacağım. Diğer ilmeğime normal. Şimdi ilk ilmeğimi arttırma yaptım. Yarım trabzan şeklinde. Diğer ilmeğimi tek yarım trabzan yapacağım. iki bir şeklinde bunu sekiz kez tekrarlayacağız. Bir kez tekrarladım. yedi kez tekrarlayıp sıra sonunu geliyorum arkadaşlar. Bunu sekiz kez tekrarlayacağız. Bir kez tekrarladım. yedi kez yapıp sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Üçüncü sıramda yirmi dört ilmeğim oldu.
Kayma dikiş yaparak kapattım. Ardından şimdi dördüncü sırama geçeceğiz. Dördüncü sıramda ise arttırma ve iki ilmeğe bir adet yarım trabzan. Bir ilmeğimi arttırma, iki ilmeği tek. Bir, ardından gelen ilmeği bir, iki, bir, bir şeklinde. Bunu aynı şekilde sekiz kez tekrarlayacağız. Bir kez yaptım, yedi kez yapıp bitiriyorum. iki, bir, bir şeklinde. Dördüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Dördüncü sıramda ise otuz iki ilmeğim oluştu. Kayma dikiş yaparak beşinci sırama geçiyorum. Beşinci sıram ise bir arttırma ve üç ilmeği tek yarım trabzan. Bir ilmeği arttırma, diğer üç ilmeği tek. Ardındaki ilmeği tek. iki ilmek oldu. Ve üçüncü tek. iki, bir, bir, bir şeklinde. Bunu da sekiz kez tekrarlayacağız ve beşinci sıranın sonuna geleceğiz. beşinci sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bir kayma dikişimi de yaptım. Şimdi ise altıncı sıradan on üçüncü sıraya kadar, yani sekiz sıra sadece yarım trabzan öreceğim. Ve on dördüncü sırada on dördüncü sırama gelene kadar yapıyorum. on dördüncü sıramda görüşürüz arkadaşlar. on üçüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi ise on dördüncü sırayı beraber nasıl öreceğimizi göstereceğim. Bir kayma dikiş yaptım sıramın sonuna geldiğimde. Şimdi ise ipimi alıyorum. Burada görmüş olduğunuz yerlere arkasından batıyorum. İpimi alıyorum tekrardan. Üçünü birden çekip yarım trabzan yapıyorum. Aynı şekilde alıyorum. Şimdi ise arkasından. Önünden aldım, arkasından. Şimdi tekrardan önünden alıyorum.
Ardından arkadan alıyorum ipimi. Yarım trabzanımı yapıyorum. Bu böyle on dördüncü sıramızda sonuna böyle geleceğiz. Ve on dördüncü sıramızda da beremizin sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Ön arka ön arka yapa yapa bitireceğiz sıramızı. Ardından kulaklarımızı yapacağız. on dördüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Böyle görünüyor. Kayma dikiş yaparak bir zincir çektim. Burayı keseceğim ve ipimi aralarına saklayacağım. Şimdi ise kulaklarına geçebiliriz. Şimdi ise kulaklarını yapıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Kulaklarımda ise sihirli halka içerisine altı adet sık iğne yapacağım. Sihirli halkamın içerisine altı adet sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Ardından kayma dikiş yaparak birinci sıramı bitiriyorum. İkinci sıramda ise artış yapıyorum. Şimdi birinci sıramda altı ilmek varken ikinci sıramda on iki ilmek olacak. Her ilmeğe iki adet sık iğne yapacağım.
İkinci sıramın da sonuna geldim. on iki ilmeğim oluştu. Bir kayma dikiş yaparak üçüncü sırama geçeceğim. Üçüncü sıramda ise bir sık iğne, diğer ilmeğimde artış. Bunu altı kez tekrarlayacağım. Aynı yere tekrardan, aynı yere tekrardan ve artış yapıyorum. bir iki şeklinde altı kez tekrarlayacağım. Şimdi ise üçüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. üçüncü sıramda on iki ilmeğim oldu. üç sıra sadece sık iğne öreceğim. yedinci sırada görüşeceğiz. Altıncı sıramın sonuna geldim arkadaşlar. üç sıra sık iğne ördüm. Şimdi ise yedinci sıram ve son sıram olacak. yedinci sıramda kayma dikiş yaptım ve bitirdim. Bir sık iğne, iki ilmeği azalma yapacağım. Bir sık iğne, iki ilmeği azalma. İki kez yaptım, dört kez daha yaparak altıya tamamlayacağım bunu. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Yapmış olduğumuz ayıcıklı bere. Ee, kulaklarını ben sabitleyeceğim, buraya öreceğim. Örme videosunu da çekeceğim hızlı bir şekilde. Fazla sıkılmayın diye. Ee, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.